Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Bu mübarek ayı en verimli şekilde değerlendirebilmek için şimdiden manevi hazırlıklara başlamak gerekiyor. Peki, Ramazan öncesinde nasıl bir ruhsal hazırlık yapmalıyız? İşte Ramazan'a 5 gün kala yapabileceğiniz en etkili manevi hazırlıklar. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Eğer bu tür manevi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olur, hem de Ramazan boyunca güzel içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Bir niyetimizi tazeleyelim. Ramazan, sadece aç kalmak değil, ruhumuzu da temizleme ayıdır. Bu yüzden ilk olarak niyetimizi gözden geçirelim. Allah rızası için oruç tutacağımızı, sabırlı ve şükür dolu bir ay geçirmek istediğimizi kalben dile getirelim. Ramazan'da hangi güzel alışkanlıkları kazanmak istediğimizi belirleyelim. Örneğin, daha fazla Kur'an okumak, sabır göstermek, israf etmemek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Ameller niyetlere göredir. Buhari, Müslim. 2 günlük dualarımızı artıralım. Ramazan, duaların en çok kabul olduğu aylardan biridir. Bu yüzden şimdiden dualarımıza daha fazla vakit ayıralım. Her gün sabah ve akşam şu duaları etmeye alışalım. Allah'ım, Ramazan'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Rabbim, kalbimi temizle, beni Ramazan'ın bereketiyle huzura erdir. Günlük bir Ramazan'a hazırlık duası listesi oluşturabilir. Her gün farklı dualar edebiliriz. 3 Tövbe ve istiğfar edelim. Ramazan'a günahsız bir sayfa açarak girmek için tövbe etmek en güzel hazırlıklardan biridir. Gün içinde şu zikirleri sıkça tekrar edelim. Estağfirullah el-azim, günahlardan arınmak için. Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Sevabı çok büyük bir zikir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Kim istiğfara devam ederse, Allah ona her darlıktan bir çıkış yolu gösterir ve beklemediği yerden rızık verir. 4 Kur'an ile buluşalım. Ramazan, Kur'an ayıdır. Bu yüzden şimdiden Kur'an okumayı hayatımızın merkezine alalım. Her gün en az bir sayfa Kur'an okuyarak başlayalım. Ramazan'da bir hatim yapmayı hedefleyelim veya en azından sureleri ezberlemeye çalışalım. Size önerim, telefonunuza bir Kur'an uygulaması indirerek her gün belirli ayetleri okumayı alışkanlık haline getirebilirsiniz.
5. Sadaka ve paylaşımı artıralım. Ramazan, paylaşmanın ve yardımlaşmanın ayıdır. Bu yüzden sadaka vermeye şimdiden başlayabiliriz. Ne yapabiliriz? İhtiyaç sahibi birine gizlice yardım edelim. Günlük harcamamızdan küçük bir kısmını bir hayır kurumuna bağışlayalım. Bir yetimi sevindirelim. Bir aileye erzak ulaştıralım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sadaka, belaları defeder ve ömrü uzatır. 6. Oruç ruhuna alışalım. Ramazan öncesi oruç tutarak vücudumuzu ve ruhumuzu alıştırabiliriz. Pazartesi ve perşembe günleri nafile oruç tutabilirsiniz. Sahur ve iftar alışkanlıklarını önceden oluşturabilirsiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Allah rızası için bir gün oruç tutarsa, Allah onu 70 yıl uzaklaştırır. 7. Kalbimizi ve zihnimizi arındıralım. Ramazan sadece mideyi değil, kalbi ve zihni de temizleme ayıdır. Şunlardan uzak duralım. Gıybet, dedikodu, israf, zaman ve para kaybı, öfke ve kötü sözler, günlük 5 dakika tefekkür, derin düşünme yaparak ruhumuzu Ramazan'a hazırlayabiliriz. Sosyal medyada zaman kaybetmek yerine manevi içerikler izleyelim, okuyalım. Sonuç olarak Ramazan'a günler kala ruhumuzu yenileyelim. Şimdi harekete geçme zamanı. Bu mübarek ayı en iyi şekilde değerlendirmek için şimdiden hazırlık yapalım. Çünkü Ramazan, ömrümüzde kaç kez karşılaşacağımızı bilmediğimiz bir rahmet kapısıdır. Niyetimizi düzeltelim, dua ve tövbeye başlayalım. Sadaka ve paylaşımı artırarak gönüllere dokunalım. Kur'an'la daha çok vakit geçirelim. Ramazan-ı Şerif hepimize bereket, huzur ve af getirsin. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa, videoyu beğenmeyi ve henüz abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Böylece Ramazan boyunca sizler için hazırlayacağımız içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.